Baba, oduncunun düğününe gidecek miyiz ha? Ana, gidecek miyiz? Baba, gidelim.
Çok turlandım be, kes!
Başımıza kara bulutlar çöktü sanki.
Allah bir daha adama düşürmesin ha! Geçmiş ola!
Safa geldin deli oğul! Geçmiş ola!
Ana, hadi senle gene kuşla tazı oyununu oynayalım ha?
Başka zaman oynarız gözümün bebeği.
Aa, yo anam, şimdi oynayalım. Ama hep ben kuş olmayayım. Biraz da sen kuş ol, ben tazı ha? Hadi bakalım, ha? Hadi! Ama uçmak yok ha!
Hadi bakalım. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik.
Ana? Ana? Ana! Kim ki o? Köyde hiç görmemiştim onu.
Bilmem. El alem! Konuk geldi herhalde köye.
Hadi bakalım.
Memidik! Memidik oğlum! Bırak şu itle oynamayı, gel yanıma!
<laughs> Geliyorum baba, geliyorum. <laughs> Ne olur ana, biraz da ben kullanayım.
Hele sen bir büyü! De! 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 Gözü kör olası! De!
Çekil! Çekil yolumdan! Çekil yolumdan!
Çok dedim, sana da şimdi toprak olan ağana da! Benim istediğim benim olur. Er ya da geç!
Hoş, hoş köpek! De! De! Çekil! Çekil yolumdan!
Sen de benim olacaksın! Damda geçen günlerimin acısını çıkartacağım, senden de kocandan da!
Aç kulağını da duy! Olmaz demiştim, gene olmaz! Ben erimi buldum, çekil yolumdan!
Bazı kadına çift el kısmettir!
Çekil! Sana kancık köpek lazımsa, damın onlarla dolu! Git onlardan al kendine! Hem sahabım var benim, hem de yavrum! Çekil! Çekil yolumdan! Başımızı gene mi kanlara sokacaksın? Çekil!
Ne zamandan beri kadın kısmı halleder oldu meseleleri? He? Neden demedin bana? Söyle! Neden söylemedin?
İstemedim dalaşasın. Onlar yılandır. Bilinmez ne zaman zehrini akıtırlar adama. Ağamı nasıl bilinmedik bir zamanda soktular.
Sana mı düştü beni korumak? Benim gücüme güvenmiyor musun?
Yavrumuzun bağışı için söz et ki gitmeyeceksin, bir şey etmeyeceksin.
He, söz. Ben ona gitmeyeceğim. Ama o gelirse Allah da bilsin ki dünyayı başına yıkarım. Sen yola düşme gayri. Memedik bir sokum ekmeğimi getirir. Yarın atı tuza götürmek için alacaklar. Gelen adama ver.
Hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik cik, hav hav hav, cik cik. Hav hav hav, cik cik cik, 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 hav hav hav.
Ha, geç kaldın. Odunları eskiden zamanında getirirdin.
Anca Mustafa! <laughs>
Yoksa sözlün mü geciktiriyor ha?
Başı bağlananın yüreği de bağlanırmış ayağına. <laughs>
Düğün ne zaman Şevki?
15-20 güne kadar. <laughs>
Buyur ağam. Ha. Hı. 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 Selim, bana dağ köyünden 3 tane adam bul.
Olur ağam, başım üstüne.
Ulan bu dağların padişahı kim?
Ulan bu it kudurgan! Ulan! Koşun! İt kudurgan koşun! Bu iti bana sağ getirene 1000 gayme! 2000 gayme! 2000!
Ola!
Çek tut lan çatalı! 3000 lan üç!
Ola ola ola!
4000 dört dört!
Isıracak ha! Ola ola!
5000 beş beş! 5000 lan beş!
Ulan yakala! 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 Ola!
Sıkı tut sıkı! Atları vurun! Yenisi benden hediye!